Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Sivasspor Fenerbahçe maçıyla beraberiz. Öncelikle Fenerbahçeli dostlara geçmiş olsun dileyerek başlayalım. Yani dört kupa diye yol, çıkılan yolda sıfır çekmek böyle bir şey oluyor. Neyse, yazık oldu bütün emeklere. Önce böyle başlayayım. Yani burada kaybedilen iki puan artık e, aradaki farkı dört puana çıkarıyor ki Galatasaray'ı deplasmanda yenmeyi umut eden Fenerbahçeli dostlar artık o bile fayda etmeyecektir. Görünen durum böyle şimdilik. Şimdi gelelim maça. Maça Fenerbahçe Olympiakos yenilgisinden sonra e, Sivas'ta da tutuk başladı. Pozisyona girmekte, e, pozisyon üretmekte zorlanan bir Fenerbahçe gördük. Aslında Olympiakos maçının on biriyle çıkmıştı Fenerbahçe maçı ama yani hiçbir şekilde e, topu ileriye taşıyamıyordu. Sivas baskıyı iyi yaptı aslında Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'yi iyi karşıladı. E, bu karşılamanın sonucunda da e, Fenerbahçe pozisyona giremedi. Ta ki kırk beş artıda Fred'in bireysel çabasıyla oluşturduğu şutla golle sonuçlandı. Fenerbahçe ilk devreye bir sıfır önde girdi. Bu bir sıfırın karşılığında peki ilk devreki istatistiklerden bahsedeyim. Ee, şimdi Fenerbahçe altı tane şut çekmiş. Bunun üç tanesi kaleye bulmuş. Bir tanesi gol zaten. Ve e, üç tane orta yapmış. Hiçbirine Fenerbahçe dokunamamış. Yani oradaki defans, çakılı defans Fenerbahçe Dzeko'ya kafa vurdurmamış. E, Sivasspor ne yapmış? beş tane şut çekmiş. Bir tanesi kaleye bulmuş. dokuz tane orta yapmış. Hiçbirine Sivaslı oyuncu dokunamamış. O da Mana'ydı. İlerideki şutörü. Şimdi maç böyle olunca daha çok böyle orta sahada Sivas'ın bekleyerek oynadığı, işte Fenerbahçe'nin de o kapalı savunmalara karşı çözüm üretmekte zorlandığı bir ilk yarı seyrettik. Hani pozisyon açısından kısır bir maç oldu. E, derken ilk yarının bitiminde doğru Fred'in golü geldi. Fenerbahçeli oyuncular tabii bir sıfır önde yedek kulübesine girdiler. Daha doğrusu devre arasına girdiler. İkinci yarının başlayınca da Fenerbahçe'nin hani farkı arttırıp işte malum Galatasaray bir gün önce Pendik Spor'a karşı aldığı galibiyetten sonra Fenerbahçe'nin de buradan galip ayrılmasını beklerlerken Koita'nın golü geldi. E orada da golü gelince e, tabii Fenerbahçe bir birin e, hiçbir işine yaramadığını düşünerekten tekrar pozisyonlara zorlamaya başladı. E, yetmiş dokuz dakika İrfan Can'ın golü geldi. İsmail'in ortasıyla İrfan Can'ın muazzam vuruşu.
golü getirdi. yetmiş dokuzda artık Fenerbahçe'nin oyunu tutması, yani kalan sürede Sivas'a pozisyon vermeden bu maçı bitirmesi beklenirken doksan artıda iki stoperin arasından Becao Djiku stoperin arasından Manay'ın ok gibi fırlayıp e, arkadan Djiku'nun yaptığı faulle penaltıyla sonuçlandı. Manay golü atınca iki ikiye geldi skor. Şimdi bu Becao Djiku ile ilgili biraz konuşmak istiyorum. Şimdi sezon başında Fenerbahçe'nin beşte beş, onda on, on dokuzda on dokuz yaptığı dönemde Becao Djiku stoperi vardı. Ve onlar için bizim medya şöyle anlatıyordu. Efendim Becao Djiku orta sahaya kadar geliyor, rakibi döndürmüyor, bir duvar gibi oluyor. Top ve adam Becao Djiku'ya çarpıyor, geri dönüyor. Fenerbahçe atakları böyle devam ediyor, şöyle devam ediyor. İşte Becao sakatlanmasaydı şöyle olurdu, Djiku Afrika Kupası'na gitmeseydi böyle olurdu diye böyle övgüler dize dize dize. E şimdi bak gördük. Hem bu maçta gördük. E burada en en lazım olduğu an bir Manay var. Manay'ın dışında tutacak adamlar da yok. Bak, iki stoperin arasından adam ok gibi fırlayabiliyor. Dolayısıyla burada hani bizim övgü diye sürekli bahsettiğimiz şeye de rakip de çözüm arıyor. Yani biz zannediyoruz ki hep aynı davranışı göstererek rakip buna çözüm bulamayacak. Aslında rakip de buna çözüm arayışı içerisine giriyor ve bir şekilde çözüm bulmaya çalışıyor. Nitekim de Manay da hızını, süratini kullanarak iki stoperi ne yaptı? Ekarte edip penaltıyı bir şekilde kazandırdı. Hani burada e, yaptığı şey tabii ki kendi açısından normaldi. Doğru olanı yaptı. E, akabininde iki iki olunca Fenerbahçe bir panikle tekrar üçüncü golü aramak istedi ama üçüncü golü bulamadı. Şimdi gelelim İsmail Hoca'nın tercihlerine. İsmail Hoca'nın yani Olympiakos maçında üç gün önce e, yapmadığı her şeyi bu maçta da yapmadı. İşte Cengiz'i yine oyuna attı. Cengiz'in zaten yürüyecek hali yok. Yani Cengiz'den hala ısrarla Marsilya'dan istediği Cengiz, Cengiz olmazsa olmaz dediği Cengiz yani geldiğinden beri neredeyse sürünüyor. Ondan sonra e, yani Batshuayi oyuna geç aldı. Joshua King'i neredeyse yüz onuncu yüz onuncu dakika diyorum. Yani artık o kadar. Maç bitmek üzereyken oyunu aldı. Yani ne diyeyim İsmail Kartal'ın tercihlerine. En azından Fenerbahçeli taraftarlar için korku geceleri bitti. Yani herkes tırnak yiyordu. Vallahi öyle söyleyeyim. Herkes tırnağını yiye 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 tırnakları artık uzamıyordu. E şimdi artık insanlar biraz rahat nefes alır.
Yani şu onca emeğin üstüne, onca gayretin, çabanın, harcamanın karşılığı bu olmamalıydı. Yani bizde şimdi hani ben şunu şu açıdan anlatıyorum. Taraftar gözüyle anlatıyorum. Bence aslında ikisinden ama biz de işte şampiyonluk baskısı diye bir baskı uydurduk kendimize. Efendim taraftar baskısı, şampiyonluk baskısı, camia baskısı. Halbuki öyle bir şey yok. Bu tamamen her şey senin elinde. Sen elindeki maçları kazanırsan e, ve bunları kazanmak için yapabileceğin hamlelerle beraber e, oyunu ne yapabilirdin? Kendi elinde tutabilirdin. Ama İsmail Hoca bu işte herhalde medyada, gazetelerde, yorumculardan duyduğu şey var. Efendim Ancelotti aldığı kararların arkasında duruyor. Ya Ancelotti, Ancelotti olana kadar nice e, şeylere kulak verdi. Yani önerilere kulak verdi. Ya da Mourinho, Mourinho olalı nice önerileri dinledi, duydu. Yani Guardiola bile yardımcılarıyla sürekli maç esnasında konuşuyor. Sürekli, sürekli, sürekli. Hani hafta sonu Chelsea ile beraber bir F A Cup yarı final maçı vardı. Orada bile sürekli yardımcıları Guardiola'ya bir şey anlatıyor. O Guard... Ben daha İsmail Kartal'ın bir yardımcısının İsmail Kartal'a gelip bir şey söylediğini maç esnasında duymadım, görmedim de yani. Artı şimdi hani bir, bir şey doğruda ısrar olur. Bizde yanlışta ısrar oluyor. Yani herkes İsmail Kartal'a yanlış yaptığını söylemesine rağmen o bir bildiğimiz var ki diye bir de efeleniyor. Yani bir gazeteci bir soru sorsa o insanı tersliyor. Yani terslemeyi şöyle zannediyor. Zaafını ortadan kaldırdım diye anla, anlatmaya çalışıyor. Yani bizim böyle bir zaafımız vardı. Tersledik, bu soruyu sorduk, durmadık. Bu zaafımız kapandı. Yani halının altını süpürünce görünmüyor. Görünmeyince de tamam o zaman yok oluyor zannediyor. E öyle olmuyor işte. Bak onların neticesinde bak dört kupaya talip olan Fenerbahçe kulübü hiç kupayla, sıfır kupayla sezonu kapatmak zorunda kalacaktır. Yani bu da e, o taraftara hep bahane bulan yorumcular, köşe yazarlarına da buradan seslenmek istiyorum. Taraftar dediğin görevi bilet almak, kombine almak, forma almak, stada gelip maçı izlemek. Taraftar bağırır da, gücü yettiyse bağırır. Ama sen taraftarı yani e, böyle neredeyse taraftar efendim biz koşamıyoruz bizi itsin. Efendim biz maçta bu tezahüratıyla bizi kendimize getirdi. Ya taraftarın öyle bir gücü olsa zaten kendi kendine onları yapar. O yüzden bunlar hep uydurma şeyler. İşte yorumcular diyor efendim işte taraftarın e, tezahüratlarıyla takım kendine geldi.
Takımı itti falan. Bunlar hep uydurma şeyler, hiç inanmayın. Öyle bir şey yok. Taraftarın görevi bunları yapmak. Yani maçlarla ilgili söylediklerim. Onun haricindekiler şey, senin yapamadıklarını aslında tar- yani ben koşamıyorum da taraftar bana bağırdı, çağırdı. Ben koşmaya başladım. O zaman bütün atletizm yarışmalarında taraftarlar bağırsınlar. O vallahi o kişi birinci olur. Öyle saçma şey olmaz yani. O yüzden anlatmak istiyorum. Neyse, uzun lafın kısası. Hani bu İsmail Kartal için de tam bir çöküş maçı oldu. Yani o bildiğim bildiğim diye ısrarla çizdiği, efendim biz biliyoruz da yapıyoruz, biz onu düşündük de yapıyoruz, bir sonraki maçı planladık diye yapıyoruz cümlelerin hepsinin aslında e, boş olduğunu, aslında bir duman gibi, sis gibi dağıldığını gördük. Neyse, bundan sonra e, bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Efendim benden bugünlük bu kadar e, video analizi olarak. Ee, kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi akşamlar, iyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın.